Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeniden sizlerleyiz. Sizler için başarılı ve sevilen oyuncumuz olan Hazal Subaşı'ndan gelen en son Instagram paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Hazal Subaşı sevenlerinin beğenisini toplamayı başarıyor. O kendi medya hesabından yepyeni fotoğrafları sık sık paylaşarak sevenleri tarafından övgüyle karşılanıyor. Şimdi oyuncumuzdan gelen en son fotoğrafları sizlere sunmaktayız. Umarım ki videomuzu sonuna kadar izleyip beğeneceksiniz arkadaşlar. Şimdi toplanılan rengarenk kareleri sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. Yeni fotoğraflar, yeni paylaşımlar geldikçe sizlere sunacağız. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.